Konuşuyor.
Ben memnunum halimden. Çok güzel oynuyoruz. Sadece işte biraz pırasa bencillik yapıyor ama dişlerime vurdun.
O ses çıkıyor mu buradan? Tak tak diye.
Volma.
Evet.
İşte
Şurası pembe. Şu kamera. O fotoğraf mı? Ha, pardon.
<laughs> Yani sizce ben nasıl bir oyuncuyum?
<laughs> Ha.
Ben iyi bir oyuncuyum.
Evet. Biraz gözleri büyük. Yani korkuyorum bazen. Bana bakarken.
Biraz gözlerim büyük, biraz ağzım ve dişlerim büyük, saçlarım fazla turuncu, kırmızı da olabilir.
Maşallah.
Eteğimin üstünde, elbisemin üstünde elmam var.
Peki bir değerlendirme alıyor musunuz çocuklardan? Neyi algılıyorlar daha fazla? Neyi akılda kalıyor?
Hmm.
Yani sonra bir takibi var mı?
Var. Yönetmenimiz de şaşırdı, evet. Yönetmenimiz de var çünkü yönetmenimiz de biz de oyun içinde de çocukların aralarda söylüyor mesela neyi alıyor?
Emin emin var dedi çünkü. Evet. Var, var.
Habla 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 bunu alıyor. Biz duyuyoruz.
Hmm.
Burada başka bir şey yapıyoruz ama o boşluk aralarda çocuk onu yapıyor. Ya da dışarıya çıkarken Aytunç'un taklitini yaparak çıkıyor. Yani pırasanın taklitini yaparak çıkıyor.
Hmm.
Yani
Yani
algıda seçicilik hoşuna giden.
mesela Hatice'nin de bizi çok uyarmıştır. Hani o çok çocuk oyunu yönetti. Hani harekete ve sese daha çok önem veriyorlar. Yani biz mesela o yan yana konuşuyoruz konuşuyoruz. Çok güzel de konuşsak <laughs> bir yere kadar ama bir kalk bir takla at ya da bir değişik bir hareket yap, orada müthiş çıldırıyor çocuk.
Tabii canım. Evet.
<laughs> Yani harekete çok değer veriyor.
İlgi verir değer. Evet.
Ehemmiyet veriyor harekete.
Peki kötü bir karakter olmak çocuklar için <clears throat> nasıl bir duygu?
Hmm. Yani işte aslında çocuğun ilgisini de o çekiyor. Yani dediğin gibi hani yani pırasan taklidini yapıyorsa o kötü karakter hoşuna gittiği için yani çünkü hani nasıl diyelim hani iyi, sadece iyi karakter belki çok gerçekçi olmaz ama kötü olunca hani hem iyi hem kötü olur.
Kötü.
O zaman daha yakın hissedebilir bazı anlarda. Ha ben de böyle yaptım galiba. Düzelteyim.
Yüzleşir mi yani?
Bir yüzleşme olur yani bir empati kurar çocuk.
Peki mutlu son için ne diyorsunuz? Hani sonunda ikisi anlaşıyor. Bu çocuk için önemli mi?
Önemli.
Tabii.
Tabii önemli.
Yani işte o arınma dediğimiz işte o doğru yol yönlendirdik. O zaten yani bak paylaşınca ikimiz de mutlu olduk.
Üçümüz de.
Hatta
Hatta dördümüz de. Tavamız da var. Pembemiz, kuklalarımız ve iki oyuncumuz.
daha evet tavayı unuttuk. Evet.
Çalışmalar ne kadar sürdü? Böyle bir oyuna hazırlanmak.
1,5 ay. Çocuk oyunu 1,5 ay çalıştık.
Herhalde. Hmm.
Çok yoğun.
Biraz hızlı aslında, daha hızlandırarak yaptık biz bunu.
Hız.
Bizim programımıza göre öyle uydu.
Evet. Yorucuydu. Zaten çocuk oyunu çalışmak çok zordur.
Hmm.
Büyük oyunundan daha zordur. Çünkü arkadaşımın da biraz önce bahsettiği gibi her hareket belli olacak. Yaptığın hareketin dışında başka bir hareket yapamazsın. Her oyunda aynı hareketi, aynı bakışı, aynı sözü yapmak ve söylemek zorundasın. Bu yüzden bayağı yorucu oldu ama işte böyle gelip izleyince ve onun karşılığını alınca, meyvesini alınca yorgunluk diye bir şey kalmıyor.
Evet.
Peki bizim için hani iki oyun üst üste oynadınız. Bu nasıl bir çalışma temposu?
Hmm.
Normalde var mıdır böyle bir şey? Bir günde iki kez, üç kez oynama?
Var.
Ben dediğim var tabii yani. Ama kendi adıma <laughs> dediğim gibi ilk çocuk oyunum bu. İlk kez sabah 10'da oyun oynadım. <laughs> Ve de ilk kez bir de üstüne 11.30'da. <laughs> Anladın mı yani?
Bu da benim düşünmediğim bir şeydi.
<laughs> Ard arda.
Sabah erken oynamak farklı bir şey olsa gerek.
Evet.
Ama genelde çocuk oyunları
Tabii.
Olmak zorunda.
sabah oluyor.
Tabii.
Sabah oluyor ve iki üst üste iki oyun oynandığı var. Oynanıyor yani, farklı bir şey değil.
Daha bile aktif olduk yani hani nasıl yapacak diye ilk bir korktuk.
Aynen öyle.
Sonra ilk oyun ısınma da olmuş aynı zamanda deyip. İkinci oyun artık tamamen biz de koptuk yani.
Kesinlikle bizim için her şey bizim kontrolümüzün altında olduğu için daha rahat ve daha güzel.
Evet.
Pabuçlar ve çoraplar da harika. Gözümü alamıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıyafetler seçildi.
Özel tasarım.
Kıyafetler tasarlandı. Özlem Yetkili, Özlem Deniz Yetkili tarafından tasarlandı, yaptırıldı.
Yetkili. Rıza Şen ve Özlem Yetkili.
Dekor, evet, Rıza Şen ve Özlem.
Yani ikisi çok alışveriş halindeler.
Çok teşekkür ediyoruz bu kadar güzelliği yarattıkları için.
Evet.
Limasol sosyal sorumluluğa katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sizin de Limasol Sosyal Sorumluluk, yorgunluktan sorumluluğu, Limasol sorumluluğu, evet.
Sorumluluk. Evet. Kurumu değil, sorumluluğu. <laughs> Sorumluluğu.
<laughs>
<laughs> Orada nokta mı var? Limasol sosyal sorumluluğu. Sorumluluk.
Limasol, size de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Burada alıyoruz arkadaşımızı.
Limasol Sosyal Sorumluluğa bize verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Joe mu var? Joe.
Yani, tabii.
<laughs> Ha.